Kendi bilir yani. Şimdi o parmak izleri bulununca suçu kanıtlanmış olacak değil mi?
Evet.
Kader, ya polislere söyle gitsinler. Ya ben zaten dedem her şeyi söylerim senin yapmadığını.
Ben yapmadım zaten Meral. Ben artık haksız yere suçlanmaktan, ezilmekten bıktım. Ya gerçek neyse çıksın ortaya, hırsız kimse bulunsun.
Kader, gel biraz konuşalım lütfen net.
Meral ne yapıyorsun? Hayır diyorum ya, sen niye yalvarıyorsun bana? Hırsız korksun, sen niye korkuyorsun? Derdin ne senin?
Hayır, benim anlamadığım Zehra Hanım nerede?
Kaçmıştır herhalde.
Kaçtı mı? Nereye kaçtı?
Ay, hamile ya. Stres onu çok kötü etkiliyor. O yüzden.
Buyurun ben size göstereyim.